Herkese merhabalar. Tuzlu kurabiye yapıyorum. Kıyır kıyır ağza dağılan harika bir lezzet oldu. Karıştırma kabıma yağlarımı, toz şekerimi ve bir tane yumurtamı ekledim. Dilerseniz sarısını üzeri için ayırabilirsiniz. Ben bir yumurtayı bütün halde ekledim. Sarısı için ayrıyeten bir yumurta kullandım. Güzelce şöyle diğer malzemelerini de ilave ettikten sonra yavaş yavaş ununu ekleyeceğim. Bir yandan da yoğuracağım. Kabartma tozunu ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra elimle tuzunu da ayarladım. Birazcık karıştırdıktan sonra içerisine çörek otu ve susam karışımı ilave edeceğim. Eğer siz öyle sevmiyorsanız içinde eklemeyebilirsiniz. Sade bırakabilirsiniz veya sadece üzerine de atabilirsiniz. Minik minik şekiller veriyorum. Bir tepsi dolusu kurabiye elde ettim. Üzeri için dediğim gibi yumurta sarısını da sürüp susam serpiyorum bolca. Ve 180 derece fırında alt üst ayarda pişmeye gönderiyorum. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Kıyır kıyır harika bir lezzet oluyor. Videomu beğenmeyi unutmayın.